Evet arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlere başlayacağız. Her zamanki klasik lafımızla başlayalım hadi. Ne diyoruz? Burası çok önemli. Çok önemli değil mi? Şimdi ikinci dereceden denklemlerin içerisinde çok önemli. Evet Semih'ciğim. Ee, ikinci derece denklemlerin içerisinde daha önce yaptığımız her şeyi bir daha yapacağız. Peki farkı ne olacak? Küçücük bir fark olacak. Bu küçücük farkı anlatacağım. Önce ben bu kitabın föyünü bir kenara atıyorum. Ben kendi kendime anlatayım. Hani bunun anlatımının dışında. Sonra açar teker teker föydeki sorularına da bakarız. Öncelikle ikinci derece denklem ne demek? Bir kere denklem kelimesi var. Bak ikinci derece kelimesini siz biliyorsunuz. Bir kere ikinci derece demek, derece polinomlardan bildiğiniz bir şey değil mi bu? Polinomlardan biliyorsunuz. X'in üzerinde iki olacak demek. En büyük derece iki olacak. Değil mi? Başında da bir tane sayı olabilir. üç x kare. Yanında başka bir sayı olabilir. Başka bir sayı olabilir. Ama derecenin en büyüğünün iki olduğunu polinomlardan biliyoruz. Peki denklem demek ne demek? Denklem demek ise eşitliğin sonunda sıfır koyarak, yani hepsini sayıların, ifadelerin, terimlerin hepsini bir tarafta toplayarak eşitliğin sonuna sıfır koyduğumuz ifadeler demek. Artık biz öyle bir şey bulacağız ki çarpanlara ayırma yöntemi uygulayacağız. Delta dediğimiz başka bir yöntem uygulayacağız. Yine çarpanlara ayırmadan tam kare uygulayacağız. İki kare farkı neyse uygulayıp sıfır eşitleyen denklem dediğimiz kısmına geleceğiz. Artık konumuz bizim daha önceki bildiğimiz polinom çarpanlara ayırma konusunun eşittir sıfır yaparak denklem haline getirmek. O halde başlayalım. Hadi bakalım neymiş? Küçücük fark neymiş? Bir kere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki ifadelere ifadelere ikinci dereceden ikinci dereceden x'e bağlı bir bilinmeyenli, nasıl ismi var ya? Kart bastırsan olmaz yani. Bir bilinmeyenli denklem denir. Peki bir bilinmeyenli demişsin hocam. Burada A var, B var, C var, X var, hepsi var. Hepsini biz bilmiyoruz. Evet, buradaki ilk şartımız ikinci derece olduğuna göre x'in üzeri iki olacak ama katsayısı olan sakın ha sakın sıfır olmasın. Soru çözümlerinde bu tuzağa düşüreceğim sizi. Zaman ilerledikçe. Dikkat edin, A sıfır olmasın. İkincisi, buradaki A B C'lerin hepsine biz katsayı diyoruz. A B C katsayıdır.
Aa, Webex'e bir şeyler oldu. beş dakika içinde kapanacak diyor. Daha yeni açtık Webex'i ya. Niye kapanıyor? Galiba Webex'i tekrar kapatıp açmam gerekecek. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şurayı bir tamamlayayım. Sonra kapatıp tekrar açayım. A B C katsayıdır. Bunlar reel sayıdır. üçtür, beştir, kök üçtür neyse katsayıdır. Bilinmeyenimiz de burada x'tir. Küçük örnekler verin o zaman. Mesela beş x kare eksi yedi eşittir sıfır. Bu bir ikinci dereceden denklemdir. Çünkü x kare var. Peki x kare eşittir sıfır ikinci derecede bir denklem midir? Evet. X kare var. Yeterli bana. Yanındaki sayılar yok. Olmasın. Mesela kök üç tane x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Bu ikinci dereceden bir denklemdir. X kare eksi x bölü üç artı bir bölü beş eşittir sıfır ikinci dereceden denklemdir. Bunlar hep ikinci dereceden bir bilinmeyeni x'e bağlı birer denklemdir. X kare olsun, yanındaki terimler ister olsun ister olmasın. Biz bunlara ikinci dereceden denklem diyoruz. Şimdi yayını durduracağım. Aslında kapatıp tekrar açacağım. Bu Webex niye böyle yaptı bilmiyorum. Kapanabilir birdenbire kendiliğinden. Onun için e, zaten buradasınız hemen. Kapatıp tekrar açıyorum arkadaşlar.